Kalk yolumuzdan. Çekilsene be adam. Geçeceğiz.
Gelin de kaldırın o zaman.
Allah seni de mühim bir görevle taltif edecek.
Emredin efendim.
Bir kardeşin zor durumda. Ona yardım edeceksin. Onu zalimlerin elinden kurtaracaksın. O senin iki cihanda iman kardeşin olacak. Onunla birlikte İslam'a hizmet edeceksin.
Baş üstüne efendim. Allah'ın yardımıyla elimden geleni yapacağım. Size İbnül Arabi'nin selamını getirdim.